Aşağı atlarken de bir şey olmuyor. Paraşüt kapanıyor. Zınk.
Direkt üst katına girdim desem ne dersin?
Aşağıdasın.
Aa, girmemişim. Pink. Ama şey ilk başladığında şey oluyor ya işte. Tamam. Oyuna girdim dönek. Konumuz
AKM buldum ben.
gireyim ben.
Duydum.
Vektör var, M4 var.
556 var, istiyor musun?
Yok yok yok.
Büyük binadan bayılmak da yine. Arka geldi. Ha, sarı evlenmiş. Oyun donuyor. Arada bir.
Sıkıntı yok.
Şurada AKM mi lan ha? UMP'ymiş. Şu bina var. Ya da ön tarafından. Bende pink var 256.
Bizim evden girmesi nerede? Altımızdan.
Ses var sanki de. Adam mı gördüm lan ben?
Adam görsek bitirsek başlayacak da.
Bence ben şu sarı binalara geçecek bence. Nasıl fikir?
Adam burada. Buradalar.
Helal lan, ne yaptın?
Of. Görmen lazım yaptığım hareketi.
Başka bir sıkıyor, kaç.
Enes sıkıyorlar midstein gene.
Ne oğlum, zaten biz sendeyiz. Ha, ana bina.
Ana bina. Ben öyle diyorum ya.
Ben de ne diyor soruyorum. Yanda pompalıyla puşladı lan bu. Neredesin, ağzını girdim bir görürsem var ya.
Vektörle rushladım. Şey mermi bitince ikinci silaha geçtim. İkinciyi de öbürüyle aldım.
Adam sıkıyor ama adamı göremiyorum ya.
En üst katındadır çatı. Gelen var. Misafirimiz var.
Puşlama lan. Ha.
Onu da aldım. Loot'a gelmiş beyefendi. Bir daha mı geliyor sanki? Yok. Birbirimizi şey yapmayak.
Bloklamayak. Aha, biri bana sıktı.
Öyle.
Sıktığı yeri de anladım.
Oradan deniyor adam.
Dur, şu binada.
Olabilir.
Sarılarda var mı acaba?
Aa, çatıda çatıda. Girdi.
Enemies ahead!
Geç kaldım biraz sıkmak için. Aa adam.
Atladı biri.
Hayır, mal gibi sprey attım. Mermi kalmadı. Aa, kill bana gelmedi.
Ben aldım onu.
Güzel çalış.
Bayılttım.
<laughs> Nereden çıkıyor bu? Artist. AK ile sprey zor ya. Bir de 2x var bende, başka dürbün yok. Atamam.
Gel Raşla kas. Kil Allah kas. Misteyne Raşla artı binaya.
Şu binada adam var.
Enemies ahead!
Aa, başka biri.
Gördüm gördüm.
Oradalar.
Şu o işaretledim yanında.
Safe'im.
Gel.
Helalsin. Sen bence gel de. Nak yaptın. Baygın yani adam.
Adamı görüyorum.
Sen çok farklı yerlere gittin, haberin olsun.
Öldürdüm bu adamı. Bana mermi lazım, ben bu adama.
Ben baygınım hala.
Baygın mı? Ayak sesi var da.
Diyorum ya sana nak.
Al. Ben de adam baygın zannediyorum.
55 metre.
Ben de diyorum.
Safe'deyim falan diyorum ya oğlum ben.
Mermi de kalmadı.
Ya hangi ben mi?
2 7 62 0 45 ikisi de kalmadı. Bayağı bir lootlayak.
Hiç ikisi de yok.
Az 11 tane keleşin üstünde var. Ah, buldum biraz şey. 0.45. Arkadaki binalarda adam var herhalde.
Neredeydi adamlar şimdi?
Benim öldürdüğüm adam tekti, şu binadaydı. O ne lan, adam var.
Enemies ahead!
O binada gene adam var.
Enemies ahead!
Bot kıyafetliydi herhalde, yanlış görmedim. Zaten bir ayak sesi duyuyordum orada. Aha adam.
Enemies ahead!
Değmedi ağzını gülüm.
Molotof atmışlar oraya.
He, adam kayada bak.
Gördüm birini. Başka birini şurada.
Watch out!
Gidiyor oraya doğru. Şu ağacın oradaydı en son.
Watch out!
Başka uzakta biri daha var.
Hala orada.
Kayadaki ne olduysa.
O işaretlediğim ağaç var ya.
Dur bunlar.
B'deki ölmüş olabilir.
Ağaçtaki ne oldu? Sıkıyor bana. Nereden sıkıyor?
Ağaçtaki duruyor.
Watch out!
Takılı kaldım.
Oğlum bana bir yerden sıkıyor da adamı göremiyorum.
O ağacın orada işte.
Öyle. Alan geliyor. Ayak sesi. Neredesin? Ağzını girdim botu göremiyorum. Hah. Bir M4 çıkar senden inşallah. Adam var ya. Kalbi temiz adam. Şu 2x M4'e tak.
M4 var burada. Ha, zaten var sende.
556 lazım. Dürbün lazım, dürbün.
Var burada. Bayağı var.
Ah, 3x buldum.
Burada bayağı var.
DP'ye geçsem mi?
4x bıraktım.
DP geçtim.
M4 şurada mermi var.
I got supplies.
Sıktı biri.
M4'ün.
Tamam, buldum ben bunu. Ben bir boost içeyim.
Emin misin birinin?
Misteğinde sıkan var.
Alan geliyor 20 tane. Uzak. 480 metre. Uzak mesafe dürbün yok bende.
4x attım dedim. Almışım mı?
Sen çok farklı yerdesin.
Heh.
Enes, Enes yanıma gel, burada adamlar.
Oha, 110, 120 metre olmuş, bekle. Misteğinden mi sıkıyor?
Araba da var burada. Mistenler burada.
Karşı taraflı he?
Bayağı çatışma var. Araba maraba. Oo görüyorum.
İnşallah. Aha, oyun dondu, alan
Watch out.
Şuradalar.
gelmiş.
Şu evin oradalar.
Hangi ora?
Watch out.
Şura, şu ev. Çitlerin oradaydı bak gördün. Baygın.
Helal, bir kişinin canını azalttıydım. Evin içindeler.
Oo sağa açılıyor biri.
Watch out.
Sağa açılıyor biri.
Watch out.
O da baygın.
Arkadaşım beni baydı. Ya nasıl olur ya? Tek attı lan.
Bir daha mı var?
Bayıldım ben bu arada.
Ha, isim yok. Safe misin?
Safe'im.
Direkt sargı bezi basman lazım. Taba bas, sargı bezinin üstüne olsun elin. Yoksa direkt düşersin alana. Az bas. O adam kaldırıyorlar.
İlk yardım kiti dön şimdi. Dönebilirsin. Arabaya doğru gidip sisin varsa şu yola doğru atsana.
Bir dakika.
Buralara doğru.
Kitabı basayım da.
Baygınım ama safe'deyim. Sisin varsa at. Yoluna doğru. Enes beni alman lazım.
Canım kalmadı.
Sisi atsaydın. Gel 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 gel.
<laughs> Çok saçma oldu. Sisim yok. Kuşladım.
Rushlıyor. Ben al.
Canım kalmadı. Soldan geliyor.
Sağdan geliyor. Beni bırakmaman lazım. Bırakma. Bırakma, ben sana bırak dediğim zaman bırakacağım. Bırakma. Bırakma, hala bırakma.
Ağaçta.
Açın orada.
Bu da baygın.
Helalsin.
Ben ölüyorum. Git dönüyorum. Baydı ben. Ölüyorum ben. Sargı bezim de kalmamış.
Ben ilk yardım kiti basacağım.
Can bas. Bas. Kalkabilir miyim acaba? Kalkabilsek alana ne yetişebileceğiz? Oh.
Alan arabamız var.
Lan onu atmayacaktın ya. Kiti döndüydüm şimdi. Hah, gene döndüm.
Sıkıntı yok. Bunlar loot'ta direkt gidiyor.
Gidelim hadi.
Enerji içeceğine bas. İlk yardım kitini geciktirme sakın.
Bastım.
Erken olsa bile bas.
Bir buz daha içeyim. İlk yardım kitim kalmadı desem.
Sana geliyorum.
Canım çok gidiyor.
Direkt arabaya bin. Arabaya bin, ben de öleceğim. Arabaya bin. 800 metre öldük. Ben öldüm en azından.
Ben hala öldüm.
Git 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 git. Sen git.
Öldüm ki. Buz tutarsa tutar. Tutamaz. Arabanın mazotu bitti. Şansa bak be.
<laughs> İyi oyundu gene, iyi oyundu.
Güzel temizledik de. Orada üçüncü kez bayılmayacaktım ya adama.